Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Public Transport Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyundaki amacımız şehir içinde otobüsçülük yapmak. Bunun ikinci oyunu da var ancak ben ikinci oyununu pek beğenmedim. Bu yüzden biz sizlerle birlikte birinci oyununu oynayacağız. Eğer güzel bir izlenme gelirse ikiyi de oynarız. Her neyse, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Şimdi bu oyunu bilmeyen yoktur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şu ayarlardan bir ayar yapalım. Ben butonları seviyorum arkadaşlar. Grafik ayarımız yüksek olsun. Vitesimiz de otomatik. Hemen play diyelim. Şimdi burada M A N marka bir otobüsümüz var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ortadaki kalem işaretine basarak buradan otobüsümüzün üstünde yazmak isteyen
İngilizce her her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Mesela M C Mustafa abone ol yazacağım. Tamam diyelim. Buraya da iki yüz altmış beş yazacağım. Çünkü lisedeki numaram iki yüz altmış beşti.
Niye? Sorduk mu?
Görmüş olduğunuz gibi otobüsümüzde M C Mustafa abone ol iki yüz altmış beş yazıyor. Hemen başlayalım. Buradan güneşli mi yoksa akşam mı olduğunu seçiyoruz. Biz güneşli diyelim. Buraya yağmur olsun mu olmasın mı?
Olsun mu olmasın dert sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden ay.
Yağmur da olsun. Şöyle ilk leveli oynayalım. İlk leveli güneşli oynayalım. İkinci leveli de akşam oynarız. Evet, yüklendi. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu şeyi göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi M C Mustafa abone ol yazıyor. Arkada da iki yüz altmış beş yazdığını görebilirsiniz. Hemen şöyle içine geçelim. Gazı veriyoruz. Öncelikle bu oyun eskiden daha güzeldi bence arkadaşlar. Güncellemeyle bozduklarını düşünüyorum. Şöyle gidelim. Şöyle sinyalimizi verelim. Trafik lam ışığımız var. Uyalım arkadaşlar kurala. Işık görükmüyor ama olsun. Yeşil yandığını ben gördüm. Hemen şöyle dönüyoruz. Şimdi bu oyunda kaza yaptığınız zaman oyun size o kazanın oluş biçimini gösteriyor. Mesela göstereyim arkadaşlar. Bir tane yaya görürsem çarpacağım.
Evet, kırmızı ışıkta geçtik. Yapacak bir şey yok. Evet, burada yayalar var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yani biz bunları alacağız. Mesela şu kadına çarpayım ne diyecektim ama bölümü geçmiş olduk yanlışlıkla. İkinci bölümü akşam oynayacağız arkadaşlar. İnşallah ikinci bölümde gösteririm. Bölümlerin sayısına göre durak veriyorlar arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Birinci bölümde bir durak varken ikinci bölümde iki durak var. Şimdi şuradaki adamlara çarpacağım. Size de göstereceğim. Evet, çarptım.
Heh, iyi halt ettin.
Görmüş olduğunuz gibi oyun bize bu şekilde istediğimiz hızla izleme özgürlüğü veriyor. Bakın yavaşça çarpıyorum. Bu adama çarpmışım. Buna çarpmışım. Bu ikisine çarpmışım. Tekrardan devam edebiliriz. Eğer adamlar ölmediyse gelecektir. Bakalım. Duraktaki adamlara çarpınca adamlar geri gelecek mi? Evet, kapılarımızı açıyoruz. Ne oluyor la? Bir şeyler oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Evet, duraktaki adamları öldürdüğümüz için gelmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Yola devam. Evet. Hemen şu duraktaki adamları da alalım. Evet, kapımızı açıyoruz. üç kişi biniyor. Bir kişi inmesi gerekiyor normalde ama dediğim gibi duraktaki adamları öldürdüğümüz için bine, binemediler. O yüzden kimse de inemiyor şu an.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Oyunu az önce bug'a soktuğumuz için adamlar inemedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi tekrardan aynı bölümü oynayacağız. Bu ikinci level olduğu için iki tane durak var. Yavaşlayalım. Adamları öldürmeyelim. Duralım. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Adamlarımızı alalım. Bu sefer öldürmediğimiz için iki kişi de binebiliyor. Yalnız şöyle bir durum var. Otobüste o kadar oturacak yer var. Niye ayakta duruyorlar bilmiyorum. Her neyse, yola devam arkadaşlar. Bu araba ne arıyor ya burada?
Dayı ne diyorsun Allah aşkına ya? Yani baga girmiş dayı sürekli gaz veriyor. Ya bana kalırsa Proton Bus daha iyi arkadaşlar. Bu arada yağmur yağdı şu an. Evet, şemsiyenin de pek bir faydası yok. Ve burada da görükmüyor arkadaşlar. Yağmurun yağdığı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bakın o kadar yer var, ayakta duruyor. Niye ayakta duruyorsun kardeşim, otursana. Yani yapay zeka biraz sıkıntı arkadaşlar. Silecekler de tam silmiyor. Yani şöyle burada duracağım ki görebileyim. Evet, yeşil dayı ne diyorsun ya? Otobüs geliyor, ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu ve oyunu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bence Proton Bus daha iyi. Onu indirip onu oynayın. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.